Kul hakkı dedik. <clears throat> Kul hakkı demin dedim sadece parasal ilişkiler, borç harç değil. Borç harç önemli bir kul hakkı tabii ki. Ee, ama önemsemediğimiz, ötelediğimiz fakat kişinin cennet veya cehennemine vesile olan en önemli kul haklarından birisi de e, nedir? Şudur, bunları tek tek şöyle söyleyelim. Ee, önce şöyle kul hakkı nedir kelimesinin cevap, cevabını bulalım. Genellikle bedenine ve malına ve insanın duyu, duyu, duygu hayatına, moral hayatına yapılan bütün tarizler, haksızlıklar kul hakkıdır. Efendim e, adama hakaret ediyorsun, kul hakkıdır. Küfrediyorsun, kul hakkıdır. Diyorsun ki falanca adamdan nefret ediyorum. Niye nefret ediyorsun? Niye? Namusa saldırdı mı? Yok. Irza saldırdı mı? Yok. Kimsenin hakkını yedi mi? Yok. E niye nefret ediyorsun? Nefret etmen için bir gerekçe lazım. E benim kalp, benim ruhum bozulmuş, nefret ediyorum. Senin ruhunu bozan şeyden nefret etmen gerekiyor. O zaman sen yanlış yerdesin. Nefret bir kul hakkıdır. Küfretmek bir kul hakkıdır. Algı oluşturmak bir kul hakkıdır. Aleyhte konuşmak bir kul hakkıdır. İftira bin kez kul hakkıdır. Yani iftira bin kez kul hakkıdır. Bunlara dikkat etmek lazım. Demek ki bedene, mala ve duygu hayatına yapılan her türlü saldırı kul hakkıdır. İnsanların hakkına tecavüz eden kimse bu hakkı geri vermedikçe, helalleşmedikçe, masaya oturmadıkça, ben seni helal ettim cümlesini duymadıkça kul hakkından kurtulması mümkün değildir. Ve çağımızdaki en büyük günah kul haklarından kaynaklanan günahlardır. Niçin peki hocam öyle? Şundan dolayı, çünkü medya yoluyla, sosyal medya yoluyla yapılan haksızlıklar çok, çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Yalan hızlı şekilde yayılıyor. Yalanı ilk atan ve paylaşan herkes yalanın ortağı oluyor. İnanıyorsanız Allah'a ve peygambere ve ahirete, inanıyorsanız ahirete dirilişine, ahirete dirileceğinize, şuna da inanınız ki bir insanın aleyhinde veya lehinde, aleyhinde veya lehinde, kötünün lehinde, iyinin aleyhinde ne paylaşmışsan karşına çıkacak. İnanıyorsan Allah'a ve peygambere bil ki karşına çıkacaktır. İnanmasan da karşına çıkacak. Yani elin mahkum. Sen kurtulamazsın. Onun için herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Evet, kul hakkının helalleşilmesi gerekiyor.
Ey insanlar, sizin canlarınız, Peygamberimizin sözüdür bu. Mallarınız, ırz ve namuslarınız Rabbinize kavuşuncaya kadar birbirinize haramdır, dokunulmazdır. Bir daha okuyalım. Bakın ne kadar önemli. Bir tek başına bir din tesis ettirilebilecek kadar dinini, dini olmayan kişilerin Müslüman olmasına sağlayacak kadar geniş kapsamlı ve insanlık için beynelmilel efendim kabul edilmesi gerekli olan, inkarı gayrı kabil olan genel bir ilke, bir insani ilke. İnsanlar, ey, ey müminler demiyor, dikkat ediniz. Ey insanlar, Peygamberimizin özelliği cihan şumul peygamberi. Bütün alemlerin peygamberi olmasıdır. Hazreti Peygamber Arap'ın peygamberi falan değil. Arapların da, Türklerin de, Kürtlerin de, Lazların da, Çerkezlerin de, Boşnakların da, Arnavutların da, Rus'un da, Amerikalının da hepsinde peygamberidir. İster kabul etsin, ister etmesin. Onu iman etmeye mahkumdur hepsi. Etmezlerse de hesabını görürler. Ahirete hesabını verirler. Çünkü peygamberlerin arasını ayıranlar hakikat yolundan çıkanlardır. Kur'an-ı Kerim diyor ki peygamberlerin bir kısmına inanırız, bir kısmına inanmayız diyenler kafirlerin ta kendileridir. Allah diyor ki benim gönderdiğim peygamberlerin tümüne iman edeceksin. Biz Amener Resulü de iman ettiğimizi söylüyoruz. Amentu'da iman ettiğimizi zaten söylüyoruz. Onun için bakınız Hazreti Peygamber'in koyduğu, Allah'ın ona emrettiği, onun koyduğu ilke. Sizin canlarınız, adam öldüremezsin. Adama işkence edemezsin. Adama hakaret edemezsin. Adama tuzak kuramazsın. Canlarınız, mallarınız, adamın malına el koyamazsın. Malını elinden alamazsın. Haksızlık yapamazsın. Kandıramazsın. Efendim kağıt üzerinden malını kendine alamazsın. Adamı tezgaha getirip malına, mülküne, efendim tasalluta bulunamazsın. Irzınız, namusunuz, yani babanız, anneniz, evlatlarınız, hanımınız, eşiniz, teyzeniz, halanız, herkes korunmuştur. Müdahale edemezsin. Kirletemezsin. Efendim iğrendirilecek şeyler yapamazsın. Allah katında bunlar hepsi korunmuştur ve Allah'a Allah'a kavuşuncaya kadar haramdır, dokunulmazdır. Yetimlere mallarınızı verin diyor. Temizi pis olanla değiştirmeyin diyor. Yetimlerin, garibanların mallarını kendi mallarınıza katarak kendi malınızmış gibi yemeyin diyor. Bu büyük bir günahtır. Nisa yirmi, Nisa ikinci ayet. Haksızlık edemezsin.
Yani bunu nasıl, hangi yola yaparsan yap, başkasının malına, mülküne, e, kendi kazancıyla elde etmiş olduğu şeye tasalluta bulunur, kendine yamar, kendine alırsan, adamı bypass edip kendine iletirsen, Allah o malı senin burnundan, gözünden, yüzünden çıkartır. Senin adamın gücü sana yetmiyor, Allah'ın sana gücü yetiyor. Her şeyin hesaba katılacağı bir gün vardır.